Herkese merhabalar. Hayat öykünüz ve doğum haritanız birbirinden farklı olabilirler. 2021 senesinde aynı şeyleri yaşamasanız da kendi seçimlerinize, şartlarınıza, koşullarınıza göre şekillenecek bir sene geçirebilirsiniz. 2021 senesinde yaşamanız olası konuları ve problemleri, bunlarla nasıl başa çıkabileceğinizi astroloji sizlere anlatabilir. Bu sene ne gibi potansiyeller var, ne gibi enerjiler var? Bunları astrolojik göstergeler sayesinde önceden fark edip gerektiği zaman değerlendirebilirsiniz. 2021 senesini bu video içerisinde genel hatlarıyla ele alıyor olacağım. Teknik bazı detaylarını her zaman olduğu gibi video açıklamalarına ya da yorumlarına ekleyebilirim. Dilerseniz daha sonra bu bilgileri de kontrol edebilirsiniz. Bu video içerisinde vereceğim astrolojik bilgilerin detaylarını sene içerisinde, yani 2021 senesi içerisinde sizlere güncel ve detaylı bir şekilde de anlatmaya devam edeceğim. Sevgili Koç burçları, 2021 senesinde Satürn Kova transiti 11. evinizde etkili olacak. Bu evin konularında sınanabilirsiniz ya da yapılandırmalar yapabilirsiniz. 11. ev sosyal ilişkileriniz, hayattan beklentileriniz, kariyer getirileriniz, hayalleriniz, umutlarınızın karşılığı ile ilgili bir evdir. 2021 senesinde Koç burçları hedeflerinizi, planlarınızı tekrardan yapılandırmanız, bu doğrultuda hareket etmeniz gerekebilir. Bu sene çalışan bir Koç burcuysanız kariyerinize odaklanmanız, onu geliştirmeye çalışmanız, kendinizden emin bir şekilde ilerlemeniz önemli olacaktır. Bu süreçte yeniliklere ve değişikliklere karşı esnek ve uyumlu olmanız da gerekebilir. Kariyer anlamında kiminiz için sancılı bir dönem de olabilir. Ani problemler, kontrol dışı durumlar söz konusu olduklarında sakince, akılcıl ve çözüm odaklı yaklaşımlarla yaklaşmanız sizin faydanıza olabilir. Koç burçları bu sene kariyerinizi yapılandırmanız gerekebilir. Bunu yaparken de belki sosyal çevrenizin genişlediğini görebilirsiniz. Sosyal medya, internet ortamında kariyer fırsatları yaratmaya çalışanlarınız da olabilir. Fikirleriniz veya projelerinize de dikkat çekeceğiniz ya da kendinizden söz ettireceğiniz, mesleki anlamda tanıyacağınız bir senede olabilir. Burada tabii ki haritanızdaki açılar belirleyici olacaklardır.
Koç burçları 2021 senesinde Satürn Kova transiti esnasında arkadaşlık ilişkilerinize ayıklanmalar yapabilirsiniz. Size yük olan, zarar veren ilişkilerinizi bitirebilirsiniz. Böylelikle ruhsal açıdan da kendinizi onarabilirsiniz. Bu sene devam eden Uranüs Boğa transiti ile Satürn karelerinin etkilerini de hissediyor olacaksınız. İkinci evin konularında etkilerini hissettiriyor olacak. Finansal, maddi ve manevi konularda bu sene ani sürprizler, beklenmedik durumlar söz konusu olabilirler. Özdeğer, öz saygı, güven konularında olası zorluklara hazır olmanız gerekebilir. Bu durumlar söz konusu olduğu zaman Koç burçları tekrardan düzen kurmak için mücadele vermeniz, kararlı ve emin adımlarla ilerlemeniz gerekebilir. 2021 Ağustos ayına kadar olan süreçte kare açıların etkisiyle zorlansanız da Ağustos ayından itibaren biraz rahatlamaya başlayabilirsiniz. 2021 Aralık ayından itibaren de zorluklar tekrardan hissedilmeye başlayabilirler. 2021 senesinde kiminizin aile üyelerinin sağlık durumu ile ilgili gündemleri söz konusu olabilir. Medeni durumunuz, toplumsal statünüz değişebilir. Çocuk sahibi olanlarınız olabilir. Kararlı duruşu, disiplinli ilerleyişiyle hedeflerine adım adım ulaşanlarınız da olabilir. Koç burçları 2021 senesinde Jüpiter Kova burcunda da etkisini gösteriyor olacak. 11. evin konularında sizi destekleyebilir. Bu dönemi anlamak için 2009 senesinin Ocak ayı ile 2010 senesinin Ocak ayı arasındaki dönemi hatırlamaya çalışmanız yerinde olacaktır. Bu dönemle benzerlikleri olabilir. Satürn transiti 11. evin konularında size kısıtlamalar, engeller, problemler, tamamlamalar getirirken Jüpiter transiti 11. evin konularında fırsatlar, şanslar, ödüller de getirebilir. Jüpiter enerjileri Koç burçları kariyer anlamında da sizleri destekleyebilir. Bir takım topluluklar, sosyal hizmetler içerisinde yer alanlarınız olabilir. Bu süreçte Koç burçları inançlarınızı sorgulayıp fikirlerinizi cesurca paylaşmaya da başlayabilirsiniz. Siyasetle ilgilenenleriniz de olabilir. Jüpiter hayat beklentileriniz, hedefleriniz konusunda sizleri destekleyebilir. Sizi güvenli alana çekmek için, ilerlemeniz için bu dönem destekleyici enerjiler söz konusu olabilirler. Jüpiter yönettiği Balık burcunda Mayıs ve Temmuz arasındaki dönemde kısa süreliğinde sizi 12. evin konularında da etkiliyor olacak. 2021 senesinde yaşadığınız sağlık problemleriniz olursa bu dönemde tedavi veya şifa konularında destekleyici enerjiler de söz konusu olabilirler. Koç burçları Bu sene hayatınızda gizlenmiş, üstü örtülmüş konular varsa ortaya çıkabilirler. Bu süreçte kendinizle yüzleşmeleriniz de söz konusu olabilir. Daha iyimser düşünceler içerisinde olarak geçmişinizle barışabilir, belki de affedebilirsiniz. Ruhunuzu rahatlatacak aktiviteler ve ilgi alanlarınıza da zaman ayırdığınız bir sene olabilir. 2021 senesinde astrolojik tetikleyicilerden olan ay düğümleri ve tutulmalar İkizler Yay aksında olacaklar. Yani sizi 3-9 aksında etkiliyor olacaklar. Bu dönemi anlamak için Koç burçları 2001 ile 2003 seneleri arasındaki dönemi hatırlayabilirsiniz. Bu dönemle benzerlikleri olabilir. 2021 senesindeki tutulmalar İkizler Yay aksında olacağı için sizi 3-9 aksında etkiliyor olacak. 3. ve 9. evin konularında gündemleriniz söz konusu olabilirler. Bu süreçte yurt dışı bağlantılı konular, eğitim, yüksek eğitim, akademik konular, kurslar, seminerler, hukuk, mahkeme gündemleriniz, uzak akrabalardan haberler, seyahatler, yolculuklar söz konusu olabilirler. Bu süreçte problemlerinizi analiz ederek çözüm yolları da bulabilirsiniz. İş yapış şeklinizde, ders çalışma biçiminizde farklı pratik yöntemler deneyebilirsiniz. İletişim trafiği artanlarınız olabilir. Sağlık gündemleri olanlarınız olabilir. Sizin ya da yakınlarınızın ameliyat gündemleri söz konusu olabilir. Bu süreçte Koç burçları kazalara, burkma, kırılma, yanık gibi durumlara karşı da temkinli olmanıza fayda bulunmakta. Koç burçları 2021 senesinde Merkür Retrolarının etkilerini de hissediyor olacaksınız. Şubat, Haziran, Ekim aylarında Merkür gezegeni retroda olacağından bu 3 aylık dönemde evlenmek, iş kurmak, bir konuda girişimde bulunmak, başlangıç yapmak, taşınmak gibi konularda astroloji harekete geçmemenizi, hatta akışta kalmanızı önermekte. Bu tarz konularda hareket etmeyi düşünüyorsanız kalan 9 aylık dönemi değerlendirmeniz yerinde olacaktır. Merkür Retrosu döneminde iletişim konularında yanlış anlaşılmalar, problemler söz konusu olabilirler. Bu dönemde düşünerek net iletişim kurmak yerinde olacaktır. Teknoloji ve internet ile ilgili sorunlar, aksaklıklar, yavaşlıklar da söz konusu olabilirler. Teknoloji veya elektronik eşyalarınız da bu dönemde bozulabilirler, sorunlar yaşayabilirsiniz. İnternet bankacılığı veya ATM işlemlerinize de bu dönemlerde ekstra temkinli olmanız gerekebilir. Bilgi veya veri güvenliğinize ilişkinde bu dönemlerde ekstra önlemler almanız da yerinde olacaktır.
Koç burçları reddolar esnasında bir takım dedikodular duyabilirsiniz. Bunlar canınızı sıkabilir. Hatta kırgınlıklar, küslükler de söz konusu olabilirler. Bu dönemde kiminiz için eskiden kalmış kişiler, durumlar, olaylar tekrardan gündeme gelebilirler. Bu dönemde eski hataları tekrarlamadan bu süreci yönetmeye çabalayabilirsiniz. Çalışan bir Koç burcuysanız 2021 senesinde Temmuz ve Eylül ayları arasında kariyer, iş, meslek konularında yeni sorumluluklar üstlenmeniz de gerekebilir. Zorluklar ve gerilimler yaşasanız da bu süreci duygusal zeka ve düşünce gücünü doğru kullanarak yönetebilirsiniz. Bu dönemde sizi huzursuz eden durumlar olsa bile öfkenizi kontrol altında tutmanız gerekebilir. Koç burçları 2021 senesinde Şubat ayında uzun vadeli yatırım planlarınız olursa destekleyici enerjiler bulabilirsiniz. Gelirinizi planlı harcamanız gerekebilir, giderleriniz artabilir. Bu dönemde spekülatif konularda temkinli olmanız, risklerden kaçınmanız da yerinde olacaktır. Koç burçları 2008 senesinden beridir kariyer konularında zorluklar yaşayanlarınız 2018 Kasım'ından beridir de ani durumlarla karşılaşanlarınız olabilir. Böyle durumlar söz konusu ise 2021 senesinde Satürn gezegeni enerjilerinin etkisiyle hayatınızda nelere ihtiyaç duyduğunuzu anlayabilirsiniz. Bu süreçte tamamlamanız gerekenler, bitirmeniz gerekenler ne varsa hayatınızda onlara odaklanıp sonuç da alabilirsiniz ya da sonuç aldığınızı görebilirsiniz. Koç burçları 2021 senesinde Mayıs ve Temmuz arası dönemi dilerseniz not alabilirsiniz. 2022 senesinin fragmanı gibi diyebilirim. 2021 Temmuz ayı bitimiyle birlikte hareket etmeye başlayabilir, girişimleriniz için uygun koşullarda bulabilirsiniz. 2017 senesinde kariyer veya para konularında gösterdiğiniz çabalar, mücadeleler söz konusu ise Koç burçları tutulma dönemlerinde bunların sonuçlarını da almaya başlayabilirsiniz. Yani emeklerinizin karşılığınızı aldığınız bir dönemde gelebilir. Bu dönemde aceleci, sabırsız davranışlar uygun olmayabilirler. 2021 Şubat ayında bu konularda ilk hareketlenmeler olabilir. 2021 Aralık ayından itibaren de bu konular netleşmeye başlayabilir. 2021 Ekim ayında da karşıt burcunuz terazideki yeni ay ve sizin burcunuz Koç burcundaki dolunay dönemleri size iş ve ilişkiler konularında yeni başlangıçlar, bitişler, yenilikler, değişimler de getirebilirler.
2021 senesinde Koç burçları bazen meydan okumak durumunda kalabilirsiniz. Rekabet ortamlarında ben de varım derken mücadele gücünüzü ölçebilirsiniz, test edebilirsiniz. Bazen de naif ve kibar yaklaşımlarınızla dikkat çekebilirsiniz. 2020 senesinde Koç burçları ilerleme kaydetmek isterken yerinizde saydığınızı hissetmiş olabilirsiniz. 2021 senesinde tehditlere ve risklere karşı dikkatli olmanız gerekebilir. 2021 senesinin Ekim ayının 3. haftasından itibaren toparlanmaya başlayabilirsiniz. Bu dönem kiminiz için ödül, tamamlanma, şifalanma süreci de olabilir. 2021 senesinde bazı Koç burçlarının hayatlarına yetenekli, cesur, cömert birileri girebilirler. Bu kişiler sizi derinden de etkileyebilirler. 2021 senesinde Koç burçları gizli düşmanlarınız olsa da size zarar veremeyeceklerini vurgulayan göstergeler olduğunu da belirtmeliyim. Koç burçları 2021 senesinde Mayıs ve Ekim ayları arasındaki dönemde ilişkiler konusunda hayatınızı şekillendirebilirsiniz. Aşk hayatınız ile ilgili gelişmeler bu dönemde söz konusu olabilirler. 2021 senesinde sağlık anlamında bağışıklık sisteminizi desteklemek için sağlıklı beslenme ve dengeli uyumaya geçmeniz, aile ilişkilerinize dengeyi kurmanız, stresten uzak durmanız da yerinde olacaktır. Bu dönemde bağışıklık sisteminizi kuvvetlendirecek besinler tüketmeye gayret edebilirsiniz. Mesela araştırdığınızda zaten bu besinin neler olduğunu öğrenebilirsiniz ya da doktorunuza danışabilirsiniz. Mesela avokadonun bağışıklık sistemini kuvvetlendirdiği bilinmekte. İmkanlarınız varsa bu belirttiğim besin öğesini de beslenmenize dahil edebilirsiniz. 2021 senesinde Koç burçları hayatınız için kalıcı değerler üretmeye çalışabilirsiniz. Hayatın hızlı ritmi içinde önünüzü daha net görmek için yeni kararlar, hedefler söz konusu olabilirler. Değişim istekleriniz olursa, bir aileniz varsa onlarla ortak bir paydada buluşmanız, uzlaşmanız yerinde olabilir. Bu sene daha cesur kararlar alanlarınız da olabilir. 2021 senesinde Koç burçları en derin yaralarınız, reddettiğiniz konuları fark edebilirsiniz. Kabul görmek istediğiniz alanları belirleyebilirsiniz. Başkalarına lider veya şifa da olabilirsiniz. Kişisel gelişiminize katkı sağlayacak faaliyetlere de yönelebilirsiniz. Koç burçları günlük rutin hayatınızda ya da çalışma hayatınızda bu sene yoğunluklarınız söz konusu olabilirler. Bu dönemlerde enerjiniz düşebilir, kendinizi yorgun, halsiz de hissedebilirsiniz. Eğer böyle bir durum söz konusu olursa planlı bir şekilde bu süreci yönetmeye gayret etmeniz yerinde olabilir. Şimdilik ben videoyu tamamlıyorum. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.